Zoom uygulamasına geldiğinizde normal giriş yapıyorsunuz kendi ID'nizle. Giriş yaptıktan sonra yeni görüşme başlat var. New Meeting. Burayı tıkladığınız zaman kendi ID'niz. Burası sizin sabit ID'niz eğer uygulamadan açıyorsanız. Burada PMI Settings var, ayarlar. Girdik. Şurada seçili olması lazım password kısmının. Eğer burası seçili olursa buraya bir şifre tanımlıyorsunuz. Sizin tanımladığınız sabit bir şifre oluyor. Kaydet butonuna basmanız kafi. Kaydettikten sonra artık siz her defasında yeniden değişen şifrelerle uğraşmıyorsunuz. Sizin ID'niz normal telefon numaranız gibidir. Görüşme yapmak isteyen veya sizin konuşmanızda, dersinizde, görüşmenize katılmak isteyen sizin ID'nizi girer. Sabit bir şifreniz vardır. Sabit bir şifrenizi girer. Her seferinde yeniden yeniden şifreyle uğraşmak zorunda kalmazsınız. Bu da ayarlardan yapılıyor. Bahsettiğimiz PMI Settings'ten. Yani tekrar göstereyim. Şurada New Meeting'e geliyorsunuz. Buradan PMI Settings'i tercih ediyorsunuz. Şifrenizi kendiniz yazıyorsunuz. Sonra kaydet butonuna basıyorsunuz. Artık Zoom her seferinde sizden yeni yeni şifreler üretmeyecektir.